Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere bakın bir tane lif ipim var. Fark etmez, yeşil ipimiz var. Herhangi bir ipimiz, böyle model örmüştüm, söktüm. Bu kadarcık pembem var. Herhangi bir ip olabilir arkadaşlar. Ne istiyorsanız onunla örebilirsiniz. Gonca güller yapacağız arkadaşlar. Bakın çok güzel. Anahtarlık yaptım ben. Bakın böyle. Bu da lif ipimizden. Patiklik ipimiz. Bu da simli bir tane ipimiz vardı, o ip. Bu da patiklik ipim. Bu da herhangi bir bebe yünü. Bu şekilde anahtarlıklarımız var arkadaşlar. Şunlar da ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Küpe yaptım bunu iki tane de. İki çift. Bakın bu şekilde küpe, anahtarlık aparatlar takarak bu şekilde aparatım vardı, taktım ve güzel bir iki çift küpemiz oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde bunlar da birlikte yapalım sevgili arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim deyip bu yaprağından başlayalım. Bakın. Şimdi sihirli halkamızla başlayalım. Bu şekilde sihirli halkamızı yaptık. 1, 2, 3 zincir. Buraya ikili trabzan 12 tane dolduralım. 2, 3, 4, 5, 12 tane doldurup gelelim. Zincir hariç arkadaşlar. 13 oluyor zincirle birlikte, sıktıralım. Sonra bir tane trabzanımızın üst tepesinden, zincirin tepesinden değil, trabzanın tepesinden kaydırma tekniğimizle geçelim. 7 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ikinci zincirimizden kaydırma tekniğimizle bir yanından gene kaydırma tekniğimizle, şimdi yanındaki zincirimizden sık iğne 1, 2 tane sık iğne, tığımızı dolayalım.
Çakma sık iğne, tığımızı dolayalım, onun yanındaki zinciri çakma bir tane sık iğne. Şimdi bir tane atlıyoruz. Şimdi burada bir tane atlayalım ikinciye. Kaydırma tekniği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi burada da yanındakine bir zincir atlıyoruz. Kaydırma tekniği, yanındakine gene kaydırma tekniği, yanındakine bir tane sık iğne, yanındaki zincirimize bir tane daha sık iğne, tığımızı dolayalım, yanındakine çakma sık iğne yapalım. Onun yanındakine de aynı çakma sık iğne. Şimdi burada bir tane atlayalım ikinciye, kaydırma tekniği bu şekilde 6 tane yaprak yapalım. Gelelim. Evet, 2, 4, 6. bu da. Gene bir tane atlıyoruz ikinciye. 1, 2 zincir çektim. Arkadaşlar Leyla da bu tomurcuğumuzla oynuyor şimdi. Bir tane tomurcuğumu çalmış. Yaprağımı da yaptım. Tomurcuğunu da yapmıştım. Buraya da iç kısma sabitleyelim arkadaşlar. Şimdi bu zincirimizi yapalım. Zinciri arkadaşlar isterseniz uzun, isterseniz kısa yapabilirsiniz. Bakın bunu da uzun yaptım. Zincirini daha çok çekebilirsiniz. Şimdi kedi oyuncağı olarak da yapabilirsiniz. 1, 2, buraya bu şekilde sabitledim. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir yere biraz uzun bırakalım. Gülü birleştireceğiz. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Küpelere 15 tane zincir çektim arkadaşlar. Tam karşısına bu şekilde kaydırma tekniğimizle sabitleyelim. Şimdi buraya da zincirimize geri dönelim.
Burada da her bir zincirimize kaydırma tekniğimizle hepsine birer birer bu şekilde yapalım arkadaşlar. Yapıp geleyim. Sonuna kadar yaptım. Bir iki zincir çekiyorum ve ipimi keseyim. Keselim. Şimdi bunu bununla birleştiriyorum arkadaşlar. Böyle düğüm attım. İç tarafa çekelim bunu. Bakın. Bu şekilde de çok tatlı oluyor arkadaşlar. Ahtapot gibi bakın. Şimdi pembemizle gülümüzü, tomurcuklarımızı yapalım şimdi. Bismillah diyelim. Zincirle başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 zincir çekelim. Yanındakinden 1 2 3 ve 4. Hepsini birlikte çıkalım. Yanındaki zincirimizden kaydırma tekniği. Yanındakine sık iğne. Tığımızı dolayalım. Yanındaki zincirimize 1 2 kere de çıkmalı trabzan, 2 kere tığımızı dolayalım. Yanındaki zincirimize 3 kere de çıkmalı. 1 2 3 trabzan, tığımızı bir kere doladım. 2 kere de çıkmalı trabzan, tığımızı doladım. Çakma sık iğne, sonra normal sık iğne, sonra da en son zincirimize de arkadaşlar kaydırma tekniği yapalım. Bu görüntü olacak. Şimdi tekrar 13 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 zincir. Bir daha yapalım. 1 2 3 ve 4. 2 4 5 tane ilmeğimiz oluşacak. Çekelim hepsini birlikte. Kaydırma tekniğimizle yanındaki zincirden kaydıralım. Bir tane sık iğne, tığımızı dolayalım. Bir tane ikili trabzan, tığımızı dolayalım. 3 kere de çıkmalı. 2 kere doladık tığımızı. 2 3. Bir kere dolayalım.
İki kere de çıkmalı trabzan. Şimdi çakma sık iğne bir tane, normal sık iğne ve kaydırma tekniği. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yanındakinden 1, 2, 3 ve 4. Hepsini birlikte çıkalım. Kaydırma tekniğiyle sık iğne, bir tane, iki kere de çıkmalı trabzan, iki kere doladık tığımızı. 1, 2, 3 kere çıkmalı tığımızı doladım. Yandaki zincire 1, 2 kere çıkmalı trabzan, yandaki zincire çakma sık iğne, normal sık iğne ve kaydırma tekniği. Böyle 5 tane tomurcuk yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 tane böyle yaptım. Şimdi buradaki ilk zincirimize batıp kaydırma tekniğimizle çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Sonra buradan değil arkadaşlar, bakın onun yanındaki yerden, gözenekten kaydırma tekniğimizi yapıyoruz. Şuradan değil, onun yanındakinden tekrar böyle iç tarafa alalım. Bu ikinciyi gene aynı. Bakın buradan değil, onun yanındaki gözenekten. Böyle kaydırma tekniğimizle üçüncüden gene aynı. Buradan değil, yanındaki gözeneğimizden gene kaydırma tekniğimizle, diğerini de aynı şekilde buradan değil, onun yanındakinden kaydırma tekniğimizle bakın bunun tam yanında oradan Bu iç tarafta kalacak, elinizin iç tarafında böyle birleşim oldu. Şimdi çevirelim. Bu ilk tomurcuğumuzun tepesinden gene aynı battığımız yerden kaydırma tekniğimizle çıktık. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde oldu. Şimdi buradan bunu buradan çekeceğim arkadaşlar. Hem ipimiz kaybolsun. O 3 zincirimiz de orada tomurcuk gibi duruyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada bunu düğüm atıyorum. Kaybedeceğim onu şimdi. Bu şekilde tomurcuğumuz da oluştu arkadaşlar. Bakın. Şimdi yaprağımızı da isterseniz silikonla yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Ben böyle iplerle tutturuyorum arkadaşlar. 2 2 iplerimiz var zaten. Gayet de güzel oldu. Ayıralım. Bakın şimdi. Şuradan yeşili biraz daha uzun bırakırsanız bu 2 2. Şimdi Şuradan da geçireyim. Bakın arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor bu şekilde. Belinden doluyorum. Kolay aslında da arkadaşlar, ipi biraz kısa kesmişim. Bir de Bismillah diyelim. Bakın bu şekilde düğümümüzü atalım. İpi kesip atacağımız için ip say olmasın diye. İsterseniz silikonla da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tomurcuğumuz oldu. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin. Kanalımı ilk defa keşfediyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Abone olalım. Zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın arkadaşlar. Buyurun size tomurcuk güller.